Arkadaşlar merhaba. Hibritleşme bulurken size bir pratik yol söyleyeceğim. Bu pratik yolu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi hibritleşmenin tanımı şudur esasında. Molekülün şeklinin belirlenmesine katkı sağlayan elektronların bulunduğu orbitallerin karışımına biz hibritleşme diyebiliriz. Dolayısıyla biz orbitallerden bahsedeceğiz. S, P, D ve F orbitallerinden. S'de 1 orbitalimizin, P'de 3 orbitalimizin, D'de 5 orbitalimizin, F'de de toplamda 7 tane orbitalimizin olduğunu daha önce söylemiştik. Şimdi BH2 molekülüne baktığımız zaman şuradaki bağlarda her bağ kaç elektrondan oluşuyor? 2 tane elektrondan oluşuyor. Dolayısıyla bu iki elektronların gelmiş olduğu orbitaller var. Acaba hangi orbitallerdir? Buna eğer ben S orbitali diyor isem buna da ne demem lazım? P orbitali demem lazım. O zaman BH2 molekülünün hibritleşme türü sp hibritleşmesidir diyorum. Geometrisine baktığımız zaman düzlem olduğundan dolayı gençler diyeceğim ki doğrusal diyeceğim. Bağ açısına baktığımız zaman düzlem yani doğrusal olduğundan dolayı bağ açısına da 180 derece demiş olacağım. Şimdi B molekülü, berilyum molekülü kaç A grubundadır? 2A grubunda. Dolayısıyla 2A grubu elementlerinin hidrojenle yapmış olduğu bileşiklerin bağ açısı 180 derece, geometrisi doğrusal, hibritleşme türü de sp hibritleşmesidir. Şimdi BH3 molekülüne bakıyorum. BH3 molekülünde ben eğer şuna S orbitali dersem S bir tane bitti zaten. Şuna P diyeceğim, buna P diyeceğim. 1S 2 tane P olduğundan bunun hibritleşme türü nedir diyorum? sp2. Peki geometrisine bakıyorum. Geometrisi normal bir üçgen gibi olduğundan dolayı diyoruz ki bunun geometrisi düzlem, düzlem, üçgen. Peki bağ açısı kaç derecedir? Bağ açısı da 120 derecedir. Şimdi bunların bağ açıları laboratuvarda hesaplandığından dolayı size çizilen şu değerler işte hocam ben CH4'ü şöyle çizdim. CH4'ün bağ açısı 90 derece değil mi? Değil arkadaşlar. Bunlar laboratuvar ortamında ölçülen değerler. Dolayısıyla bu değerleri ezbere bilmeniz lazım. Bor elementi kaç A grubundadır? Bor elementi 3A grubundadır. O zaman 3A grubunun hidrojenle yapmış olduğu bileşiklerin bağ açısı 120 derece, geometrisi düzlem üçgen, hibritleşme türü de sp karedir diyoruz. Geliyorum CH4 molekülüne. Gençler şuna ben S orbitali dersem, şuna P orbitali diyeceğim, buna P diyeceğim, buna da P diyeceğim. 1S 3 tane P olduğundan dolayı hibritleşme türüne sp küp hibritleşmesi diyoruz. sp3 hibritleşmesi. Geometrisine baktığımız zaman geometrisi 1, 2, 3, 4 tane yüzü olduğundan dolayı düzgün 4 yüzlü demişler buna. Düzgün 4 yüzlü.
Peki bağ açısı kaç derecedir? Bağ açısı da gençler 109.5 derece veya 109.3 derece, çok fark eden bir şey yok. Karbon elementi 4A grubundadır. Dolayısıyla 4A grubunun hidrojenle yapmış olduğu bileşiklerin bağ açısı 109.5, geometrisi düzgün dört yüzlü, hibritleşme türü de sp3 hibritleşmesidir. Şimdi gelelim NH3 molekülüne. NH3 molekülündeki şu iki tane elektron bu molekülün şeklinin belirlenmesine katkı sağlamıştır. Çünkü o elektron olmamış olsa, elektronlar olmamış olsa molekülün şekli şöyle olacaktı. Buradaki elektronlar buraya itme uyguladığından dolayı molekülün şekli böyle oldu. Dolayısıyla bu da hibritleşmeye katılacak. Bu S orbitali olur ise eğer bunlar P, P, bu da P olmuş olur. Bir tane S, 3 tane P olduğundan dolayı bunun hibritleşme türü sp3 hibritleşmesidir. Geometrisine baktığınız zaman geometrisi üçgen piramittir arkadaşlar. Üçgen piramit. Mesela sizi şaşırtmak için üçgen prizma diyebilirler. Prizmanın ucu sivridir. Bakın bunun ucu sivri değil gençler. Burası da önemli bir nokta. Bağ açısına geliyorum. Bağ açısı normalde kaynaklarda 107.3 veya 107.5 olarak gösterilirdi. Ama MEB kaynağında direktmen 107 derece almış. Ben de onu direktmen buraya yazdım. Buradaki azot 5A grubundadır. Demek ki 5A grubu elementlerinin hidrojenle yaptığı bileşiklerin bağ açısı 107. Geometrisi üçgen piramit, hibritleşme türü sp3 hibritleşmesidir. H2O molekülüne geliyoruz gençler. H2O molekülünde şuradaki elektronlar molekülün şeklinin belirlenmesine katkı sağlamış. Eğer o elektronlar olmamış olsaydı molekülümüzün şekli şöyle olurdu. Fakat elektronlar olduğundan dolayı ve elektronlar bu bağlara itme uyguladığından molekülümüz bu hale gelmiştir. Dolayısıyla bunlar hibritleşmeye katılır. S dedim, bir tane S orbitali vardır. O zaman buna P demem lazım. Buna da P dedim. Buna da P dedim. Peki hocam başka bir şey olsaydı, mesela buraya başka bir şey bağlı olmuş olsaydı mesela, o zaman ne olacaktı? S, P3 gitti. Sonra D gelmiş olacaktı. SP3 D. Şimdi bakıyorum bu molekülün hibritleşme türü sp3 hibritleşmesi. Geometrisinde iki tane şeyi bilmeniz lazım ki ikisi de doğrudur. Birinci olarak açısal diyebilirsiniz. İkinci olarak da kırık doğru diyebilirsiniz. Niye? Normalde şu elektronlar olmasaydı bu doğru şeklindeydi. Ama elektronlar itme uyguladığından şunları kırmış, kırık doğru diyebiliriz. Bağ açısı kaç derecedir dediğimizde bağ açısı da 104.3 veya 104.5 diyebilirsiniz. Buradaki oksijen kaç A grubunda? Oksijen 6A grubundadır. Dolayısıyla 6A grubu elementlerinin hidrojenle yapmış olduğu bileşiklerin bağ açısı 104.5, geometrisi açısal ya da kırık doğru, hibritleşme türü ise sp3 hibritleşmesidir. Burada size önemli bir nokta, perfect bir nokta belirtmek istiyorum arkadaşlar. Belki de bunu ilk defa duyacaksınız. Önemli.
Mesela ben CO2 molekülünü şu şekilde Lewis yapısını yazdım arkadaşlar. CO2 molekülü. Burada molekülün hibritleşmesi olduğu gibi elementin hibritleşmesinden de bahsedebiliyoruz. Şuradaki karbonun hibritleşmesine bakarsam bakın şu bağ sigma, bu bağ pi bağıdır. Şuna sigma dedim, buna da pi dedim. Pi bağları hibritleşmeye ne yapılmaz? Katılmazdı. O zaman ben şuna S orbitalinden gelen elektronlar dersem buna P orbitalinden gelen elektronlar derim. Dolayısıyla karbonun hibritleşmesine ne derim? Sp hibritleşmesi demiş olurum. Burada önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi oksijenin de hibritleşmesine bakabilirim. Bu S ise şu iki elektron P orbitalinden gelmiştir. Bu iki elektron P orbitalinden gelmiştir. O zaman buradaki oksijenin hibritleşmesine de sp kare hibritleşmesi diyebilirim. Burada da yine bak bu P orbitali ise şuna S derim, şuna da ne derim? P derim. Buradaki oksijen de yine ne oldu? sp2 hibritleşmesi olmuş oldu. Hocam neden şuna S dedik de buna P dedik? Fark eden bir şey yok. Buna S, buraya P diyebilirsiniz. Değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Bir tane örnek daha yazacağım. Bu örneğimiz de şu. H, C, üçlü bağ, N, şu. Lewis yapısını yazdım. Şimdi karbona bakıyorum. Karbonun gençler şuradaki şu bağ sigma bağı, şu bağ pi bağ, şu da pi bağ. Şimdi birden fazla eğer bağ varsa bir tane sigma, geriye kalan pi bağıydı. Pi bağlar ne yapmaz? Hibritleşmeye katılmazdı. O zaman bu karbonun hibritleşmesi şuna S orbitali diyorsam, yani şu iki elektron S orbitalinden gelmişse şuradaki iki elektron da P orbitalinden gelmiştir. Dolayısıyla karbonun hibritleşmesi sp hibritleşmesidir. Zaten karbon üçlü bağ yapıyorsa sp hibritleşmesi yapmış demektir. Şimdi buradaki hidrojenin hibritleşmesinden bahsedemem çünkü sadece S orbitali var. Hibritleşmede esasen birden fazla orbitalin birbiriyle karışması lazım. Ama azot için bir hibritleşmeden bahsedebilirim. Nasıl? Şurası P idi. O zaman şuna da ne derim ben? Bu da S orbitalinden gelmiştir. Çünkü S olmadan P olmaz. Burası P ise bu da S idi. O zaman buradaki azotun hibritleşmesi de ne hibritleşmesidir? SP hibritleşmesidir diyebiliriz. Bu noktada önemli noktalardan bir tanesiydi. Son bir şey ve bitiriyorum. Gençler mesela adam bize şöyle bir şey yazdı molekül. Karşınıza çok gelmeyecek ama ne olur ne olmaz diye burada bir ayrıntı veriyorum size. PCl5 molekülü yazdı. PCl5 molekülü yazdı ve buradaki molekülün hibritleşmesini sordu bize. Ne diyeceğiz? Bakın şuna S dedim. S bitti çünkü S'de bir tane orbitalim vardı. P'de kaç tane var? 3 tane var. O zaman buna ne derim? P derim. Buna da P dedim. Buna da P dedim. P de bitti. Bak S bitti, P bitti. D'de 5 tane yazabilirim. O zaman burası ne olmuş oldu? D olmuş oldu. Dolayısıyla buradaki P'nin hibritleşmesine bak, molekülün hibritleşmesine bakarsam bir tane S, 3 tane P, bir tane de D. Önceki dönemlerde bu müfredatınızda vardı ama şu an MEB kaynağında ben bunu göremedim. Ne olur ne olmaz diye bunu da size söylemiş oldum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşça hoşça.